Evet arkadaşlar, ben başlamadan önce burada bir klasör oluşturdum. Article Browser isminde ve burada biz Electron.js uygulamamızı kuracağız. Burada Electron.js'in Quick Start Guide sayfasına geldim ve buradaki yolları takip edelim. İlk önce biz normal bir Node.js dosyası oluşturacağız. Package.json dosyamızı oluşturacağız ve sonra Electron'u depend, dev dependencies altına yükleyeceğiz. Buradan kopyaladım ve yapıştırdım. Sonra burada bizim bir boilerplate'imiz var gördüğünüz gibi. Buradaki örneği alalım. Ve şuraya kadar alacağım. App when ready kısmına kadar alacağım ve bir tane ve şöyle bir dosya yapımız olacak. Main.js bizim Electron.js uygulamamızı kuracağımız yer olacak. Yani buradaki bizim satırlarımız index H T M L'de yine burada yükleyeceğiz ve daha sonrasında package.json'ı da oluşturduk. Ama ben burada main.js değil index nokta J S ismi oluşturacağım. İsim fark etmez tabi. Ve burada gördüğünüz gibi bir index H T M L dosyamızı yükleyeceğiz. Onun da yolunu vereceğim buraya. Ve şuraya bir H bir diye bir hello yazalım mesela. Sonra biz uygulamamızı başlatacağız. Uygulamamızı başlatmak için de package.json'a bir script ekleyeceğiz. O script'te buradaki start script'imiz olacak. Burada Electron'u uygulamasını başlatmak için bu script'i verdim. Sonra npm start'ta uygulamamızı başlatalım. Ve bizim uygulamamız başlamış oldu gördüğünüz gibi. Burada ben browser window'da birkaç değişiklik yapmak istiyorum. Şuradan mesela title'ı article browser olarak değiştirebiliriz. Ondan sonra uygulamayı tekrardan başlatayım. Burada bizim title'ımız değişti. Bir de ben şuradaki menü strip'i kaldırmak istiyorum. Onun için de bizim buradaki browser window nesnemiz vardı. Burada browser window'da biz window alakalı hem Mac'te hem de Windows'taki özellikleri belirtebiliriz. Mesela width ve height burada varsayılan olarak var. Ben burada mesela hareket ettirebilirsin ve küçültebilirsin gibi. Ben burada auto Auto Hide Menu Bar özelliğini kullanmak istiyorum. Bu default false. Ben bunu Auto Hide Menu Bar'ı true'ya çekiyorum. Burada backend dosyamızda bir değişiklik yaparsa, eğer yaparsanız eğer tekrardan kapatıp açın uygulamanızı. Buradaki menu strip gitmiş oldu gördüğünüz gibi. Biz uygulamamızı şimdi kurduk. Bir de, bir de şeyi açalım. Uygulamamız boyunca Win Dev Contents Web Web Contents Open Dev Tool, yani Dev Tool'umuzu açmak için burasını da biz çok kullanacağımız için ben buradan açtım. Şurada diğer uygulamada Dark Mode vardı. Tekrardan başlatayım. Evet, bizim benim diğer uygulamamda Dark Mode olduğu için bu siyah şeklinde geldi. Büyük, büyük ihtimalle ondan dolayı geldim. Ama biz bunu birazdan temamızda değiştireceğiz. Şimdi burada biz uygulamamızı kurduktan sonra bir de Context Isolation'ı kuralım. Şimdi burada ilk önce ben normal şekilde kullanalım. Yani bir script J S dosyası oluşturacağım burada ve bir mesaj yazalım script dosyamızı eklediğimiz için. Burada script'i yolunu script J S olarak verdim ve tekrardan çalıştırdım uygulamamızı. Burada biz mesajımızı gördük gördüğünüz gibi. Ve burada ben I P C Render ve I P C Main özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bunun özellikle bize client ile backend arasında haberleşmemizi sağlayacak. Burada iki örneği takip edelim. Burada ilk önce biz client tarafında I P C Render'ı import edeceğiz ve send isteğimizi göndereceğiz. Eğer backend'den bir istek gelirse de bunu onunla yakalayacağız. Aynı şekilde burada da I P C main'de de backend tarafında kullanacağız yine aynı şekilde. Burada I P C render'ı ben dahil ediyorum. Ve bir de şuradan ben Context Isolation'ı false'a çekeyim şimdi. Ve bunu yaptıktan sonra da şurada I P C render'ı send SYN komutunu kullanabiliriz ya da normal send'i de kullanabiliriz. Buraya geleyim. Burada message diyeyim sadece ben. Sonra backend'de I P C main'i biz projemize dahil edeceğiz. I P C main'i buraya ekleme. I P C main'i onunla yakalayacağız. Burada bizim Event ve argümanımız var. Argümanımız burada gönderdiğimiz mesajımız olacak. Ve şu şurada da bizim event'ımızın ismi message'tı. Burayı message olarak bıraktım. N P M start deyip uygulamamızı açalım. Ve burada bizim mesajımız geldi gördüğünüz gibi. Ama bu kullanım Electron.js'te tavsiye edilmiyor arkadaşlar, güvenlikten dolayı. Yani Electron.js özelliklerine biz backend'de bir dosya tanımlayacağız ve o dosya o dosyanın yolunu vererek uğraşacağız. Bunun ismine de context isolation deniyor. Yani bu güvenlik için oluşturulmuş daha çok. Onu da burada bulabiliriz context isolation'ı. Burada gördüğünüz gibi web web sitesinin Electron özelliklerini erişmesini engelliyor. Burada biz context isolation'ımız false'tu. Context isolation'ı true yapayım ve node integration'ı false yapayım. N P M start dedim. Bu sefer hata aldık. Bakın, require is not defined diye bir hata aldık. Biz burada şimdi bir dosya oluşturacağız. Bu dosyanın ismini preroute koyacağım. Burada preroute J S dedim ve burada da bunun yolunu vereceğim. Ama burada preroute'un yolunu verirken path paketini dahil edeceğim. Çünkü bir hat normal yolunu verince hata aldım. Bunu uygulamanın dirname ile birleştirip vereceğim. Path join dedim. Dirname yani uygulamamızın root'u. Sonra da preroute J S'i buraya verdim. Sonra biz şurada şurayı kaldıralım. Ve biz buraya context bridge'i preroute J S içerisinde dahil edeceğiz. Buraya geldim ve ben bunun ismini send request olarak değiştireceğim. Burası My A P I kalsın. Bir de biz R P C render kullandığımız için onu da dahil ettim. R P C render send message hello diyelim. Ve sonra biz buraya Window nesnesinin altından uğraşacağız. Window nesnesinin altından My A P I'ye uğraşacağız ve My A P I'nin altından send request'e uğraşacağız. Bu, bu da güvenlik için, uygulamanın güvenliğini daha çok arttırmak için olacak. Şimdi burada ben index nokta J S dosyasına değişiklik yaptığım için tekrardan çalıştıracağım uygulamayı. Ve şurada Script nokta J S'te, pardon, bunu Prelude nokta J S'e ekleyeceğim. Yanlışlıkla script nokta J S dosyasına eklemişim. Ve şimdi ben burada script nokta J S'e gelip Windows'un altından bizim ismimiz My A P I ve My A P I'nin altında da send request var. Send request'i çağıracağım. Sonra uygulamamız bu tekrardan create hook'u çağırsın. Ve burada bakın, bu mesajı biz bu sefer Prelude nokta J S üzerinden gönderdik. Context Isolation'ını kullanarak. Burada mesela burası bir parametre alsın. Param dedim. Burada da send request'te my param isminde bir string alsın. N P M start'ta tekrardan çalıştıralım. Bizim gönderdiğimiz parametremiz de buraya gelmiş oldu. Biz bir Electron J S özelliğini kullanmak istersek eğer bu şekilde kullan, kullanacağız. Ama biz bu uygulamada çoğu şeyde normal bir JavaScript'i kullanır gibi kullanacağız. Ama burada burası gördüğünüz gibi karanlık tema şu anda. Karanlık tema veya aydınlık temayı ayarlamak için için biz burayı kullanacağız.